Merhaba sevgili kitap severler. Sizlere Tolstoy'un İlyas adlı kısa hikayesini seslendireceğim. Seslendiren Gamze Babacan Şahbaz. Gerçek mutluluk ve zenginliği bulan İlyas'ın kısa hikayesi şimdi sizlerle. Ufa'da İlyas isimli bir başkurt yaşardı. İlyas'a babasından pek bir şey kalmamıştı. Oğlunu evlendirdikten bir yıl sonra ölmüştü adamcağız. O zaman İlyas'ın 7 kısrağı, 2 ineği, 20 koyunu vardı. Fakat işbilir bir adamdı. Hemen mal mülk edinmeye başladı. Sabahtan akşama kadar karısıyla birlikte çalışır, herkesten erken kalkar, herkesten geç yatardı. Böylece her yıl biraz daha zenginleşti. Bu şekilde çalışarak 35 yıl geçirdi İlyas. Büyük bir servet sahibi oldu. İlyas'ın 200 atı, 250 baş sığırı, 1200 koyunu olmuştu. Çobanlar İlyas'ın sürülerini otlatır, hizmetçiler kısrakları, inekleri sağıp kımız, yağ, peynir yapardı. İlyas bolluk içinde yüzüyordu. Etrafındakilerse onun hayatını kıskanıyor. Talihli adam şu İlyas, bir eli yağda, bir eli balda, ölüm bile dokunmaz ona diyorlardı. Mevki sahibi pek çok insan İlyas'ın namını duyup onunla tanışmak istiyordu. Çok uzaklardan misafirleri olurdu hep. İlyas kimseyi geri çevirmez, yedirip içirirdi. Kim gelirse gelsin hemen kımız, çay, şerbet, koyun eti sunulurdu. Misafir geldiğinde hemen bir veya iki koyun, kalabalık gelmişlerse kısrak kestirirdi. İlyas'ın iki oğlu, bir kızı vardı. Oğullarını evlendirdi, kızını kocaya verdi. İlyas fakirken oğulları onunla çalışır, sürüleri kendileri otlatırlardı. Ama zenginleşince şımardılar. Hatta biri içkiye bile başladı. Büyük oğlunu bir kavgada öldürdüler. Küçük de başına buyruk bir kadınla evlendiği için babasına kulak asmamaya başladı. İlyas da onu uzaklaştırmak zorunda kaldı. Oğluna bir ev, bir de hayvan verdi. Bu yüzden serveti azaldı. Bu olaydan kısa süre sonra İlyas'ın koyunlarına kıran girdi. Çoğu öldü. Sonraki yıl kuraklık oldu. Ot yetişmedi. Kışın hayvanların birçoğu daha öldü. Sonra kızgınlar en iyi at sürüsünü çaldı ve İlyas'ın serveti azalmaya başladı. Serveti küçüldükçe küçüldü. Artık İlyas'ın gücü de kalmamıştı. Sonunda 70 yaşındaki İlyas'ın durumu o kadar kötüleşti ki kürkleri, halıları, eğerleri, keçe çadırları, nihayet son hayvana varıncaya kadar her şeyini satmak zorunda kaldı ve fakir bir adama dönüştü. Nasıl bu hale geldiğini kendisi bile anlamıyordu. Sonunda o yaşta karısıyla birlikte hizmetçilik etmeye başladılar.
Artık İlyas'ın kalan serveti, sırtındaki elbisesi, gocuğu, şapkası, bir çift çizmeyle bir çift ayakkabısı ve ihtiyar karısı Şamşemagi'ydi. Küçük oğlu uzak bir ülkeye gitmiş, kızı da ölmüştü. İhtiyarlara yardım edecek kimseleri kalmamıştı. Komşuları Muhammed Şah onlara çok acıyordu. Muhammed Şah zengin de fakir de değildi. Dürüstçe yaşayan iyi bir adamdı sadece. İlyas'ın elinden ekmek tuz alışını hatırlıyor, ona acıyordu. Bir gün, "Al karını da bize gel İlyas," dedi. "Yazın gücün yettiğince bostanımda çalışır, kışın da hayvanlara bakarsın. Şamşemagi de kısrak sağıp kımız yapar. İkinizi de doyurur giydiririm. Ne ihtiyacınız varsa söyleyin, veririm." İlyas komşusuna teşekkür etti. Karısını da alıp Muhammed Şah'ın evinde hizmetçi oldu. Başta ağırlarına gitse de sonradan alıştı ihtiyarlar ve güçlerinin yettiğince çalışıp yaşamaya baktılar. Böyle insanlara kucak açmak ev sahibinin yararına olmuştu. Çünkü ihtiyarlar bir zamanlar efendi olduklarından düzen nedir biliyor, tembellik etmeden olanca güçleriyle çalışıyorlardı. Yalnız böyle yüce insanları bu kadar düşmüş görmek Muhammed Şah'ı üzüyordu. Bir gün uzak akrabaları Muhammed Şah'ı ziyaret etti. Köyün hocası da davet edildi. Muhammed Şah, İlyas'a bir koyun kesmesini söyledi. İlyas koyunun derisini yüzüp pişirdi. Misafirlere gönderdi. Misafirler koyunu yediler, çay içtiler, sonra sıra kımıza geldi. Misafirlerle ev sahibi kuş tüyü minderlere, halılara oturup taslardan kımız içip sohbete daldılar. Bu sırada işleri bitiren İlyas kapının önünden geçti. Muhammed Şah onu görünce misafirine şöyle dedi. "Kapının önünden geçen şu ihtiyarı gördün mü?" "Gördüm," dedi misafir. "Dikkate değer bir şeyi mi var ki?" O adam buranın en zengin adamıydı. Adı İlyas, belki duymuşsundur. Duymaz olur muyum? Şahsen görmedim ama namı çok uzaklara yayılmıştı. Şimdi elinde avucunda bir şey kalmadı. Yanımda çalışıyor. İhtiyar karısı da kısrakları sağıyor. Misafir şaşırıp dilini şaklattı, başını salladı. Anlaşılan talih tekerlek gibi dönüyor, dedi. Bazısını yükseltirken bazısını düşürüyor. Peki ihtiyar çok üzülüyor mu durumuna?
Kim bilir, sakin sakin yaşıyor, sesini çıkarmadan çalışıyor işte. Onunla konuşabilir miyiz? Diye sordu misafir. Biraz hayatından bahseder. Elbette, dedi ev sahibi ve çadırın arkasına doğru seslendi. Babay, gel de kımız iç. Karını da çağır. Babay Başkurtça'da dede anlamına geliyor. İlyas biraz sonra karısıyla içeri girdi. Misafirleri ev sahibini selamladı, bir dua okudu, kapının yanına diz çöktü. Karısı da perdenin arkasına geçip hanımın yanına oturdu. İlyas'a bir tas kımız verdiler. İlyas misafirleri ev sahibini tekrar selamladı, biraz içip tası yere koydu. Dede, dedi misafir. Bize bakıp eski hayatını hatırlamak canını sıkıyordur herhalde. Önceden mutluyken şimdi sefalet içinde yaşamak nasıl bir şey?" İlyas gülümseyerek şöyle cevap verdi. Sana mutluluğu ve sefaleti anlatmaya kalksam inanamazsın. İyisi mi karıma sor. Kadın olduğundan yüreğinde ne varsa diline vurur. Her şeyi anlatır sana. Misafir perdeye döndü. Peki söyle bakalım nine, eski mutluluğunuza, şimdiki sefaletinize sen ne diyorsun? Şamşemagi perdenin arkasından cevap verdi. Şunu diyorum, kocamla 50 yıl yaşadık. Mutluluğu aradık aradık bulamadık. Elimizdekileri kaybedeli 2 yıl oluyor. Hizmetçi olarak yaşıyoruz ama gerçek mutluluğu bulduk. Artık başka türlüsüne ihtiyacımız yok. Misafirler şaşkına dönmüş, ev sahibi bile şaşırmıştı. Hatta kalkıp ihtiyar kadını görmek için perdeyi çekti. İhtiyar kadın elleri göğsünde gülümseyerek kocasına baktı, kocası da ona gülümsedi. Bir kez daha tekrarladı kadın. Gerçeği söylüyorum, şaka yapmıyorum. Yarım asır mutluluğu aradık. Zenginken hiçbir şey bulamadık. Şimdi hiçbir şeyimiz yok. Başkasının yanında yaşıyoruz. Ama öyle bir mutluluk bulduk ki daha iyisini istemiyoruz. İyi de şimdiki mutluluğunuz nasıl bir şey ki? Bak şöyle, zenginken kocamla bir saat bile huzurumuz yoktu. Ne konuşabiliyor, ne ruhlarımızı düşünebiliyor, ne de dua edebiliyorduk. Bir sürü meşgalemiz vardı. Misafirler gelir, onları nasıl ağırlayacağımızı, bizi ayıplamasınlar diye ne ikramda bulunacağımızı düşünürdük. Misafirler gider, bu sefer de hizmetçileri kollamamız gerekirdi. Onların tek derdi işten kaytarmak, işkembelerini doldurmak, bizimki de malımızı onlardan korumaktı. Günaha giriyorduk yani.
Kurt taylara, danalara dadanmasın, hırsızlar atlarımızı çalmasın diye didinirdik. Yatağa girer ama koyunlar kuzuları ezecek korkusuyla uyuyamazsın. Gecenin bir vakti kalkıp koyunları kontrol etmeden rahat edemezsin. Sonra yine telaş başlar. Kış için nereden yem bulmalı diye dolanırsın. Bunlar yetmezmiş gibi benim ihtiyarla hep çatışırdık. O şöyle yapalım derdi, ben böyle derdim ve kavga edip yine günaha girerdik. İşte bunca kaygı arasında yaşadık. Bir sürü günaha girdik. Mutluluk falan da görmedik. Peki ya şimdi? Şimdi sabah kalkınca kocamla sevgiyle, dostça konuşuyoruz. Kavga edecek, kaygılanacak bir şeyimiz yok. Tek işimiz efendiye hizmet etmek. Gücümüz yettiğince istekle çalışıyoruz ki Efendimiz zarar değil kâr etsin. İşten dönünce öğle yemeği, akşam yemeği hazır. Kımız da var. Kışın yakacak tezek var. Isınmak için gocuk var. Hem konuşacak, ruhumuz üzerine düşünecek, Tanrı'ya dua edecek vaktimiz de var. 50 yıl aradık mutluluğu. Ancak şimdi bulduk. Misafirler güldü. İlyas'sa şöyle dedi. Gülmeyin kardeşler, şaka değil bu. İnsan hayatı. Eskiden ben de karım da aptaldık. Servetimizi kaybettik diye ağlayıp sızlıyorduk. Şimdi ise Tanrı bize gerçeği gösterdi. Biz de bunu size hoş vakit geçirin diye değil, iyiliğiniz için söylüyoruz. Hoca da söze karıştı. Akıllıca bir söz bu. İlyas doğru söylüyor. Bu kitapta da yazılmıştır. Misafirler gülmeyi kesip düşünceye daldı.